Avrupa Vizyon devam ediyor. Şimdi Gürbağ grubun ortaklarından Necip Yağızer'in yanına gidiyoruz.
Duhok'ta inşaat sektöründe farklı bir çığır açan Gürbağ grubunun ortaklarından Necip Yağızer'in yanındayız şimdi de. Necip Bey'den Gürbağ grubunun çalışmaları ve Duhok'la ilgili bilgi almak istiyoruz ilk olarak.
Efendim merhabalar.
Merhabalar.
Gürbağ grubu ile ortaklığınız nasıl başladı diye soruyoruz Necip Yağızer'e.
Şirket grup, şirketler grubunu, şirketi ve daha doğrusu bütün işleri yöneten bir değerli abimiz var, Sayın Halil Bağ.
Hı hı.
Her ne kadar biz burada bazı idari yönden bir şeyler yapsak bile ama projenin tümünde yapılan işlerin arkasında kendisi olduğu için hem birliğimiz bununla devam ediyor, hem işimiz bununla büyüyor. Kendisi çok dürüst davrandığı için biz de etrafında toplanıyoruz, her şeyi ona bırakıyoruz, onunla yürüyoruz.
iki bin üç yılından beri Gürbağ grubu ile ortak çalıştığını belirten Yağızer, ebediyen birlikte çalışmaktan yanayım diyor.
on yıldan beri biz güle eğlene birlikteyiz, değil sadece iş alanında.
Hı hı.
Hedefimiz ileriye dönük birlikte, inşallah ebediyen birlikte olmak.
İnşallah.
Olmak. Biz bu birlikteliğimizden ötürü büyük projeler oygu yaptık.
Hı hı.
Projelerimiz devam ediyor. Bu projelerde yüzlerce insan ekmek yiyor. Ee, kalite konusunda tescil edildik burada ve Türkiye'de. Artık bizim önümüzde durabilecek bir şirketin bizden daha ileri projeler geliştirmesi lazım, yapması lazım.
Hı hı.
Üç ortak olmalarına rağmen uyum ve güven içinde çalıştıklarını, bu yüzden başarılı olduklarını söylüyor iş adamı Necip Bey.
Biz her şeyi kendi aramızda tartışarak çözebiliyoruz.
Evet.
Çünkü biz birbirimize inanıyoruz. Bir, biz birbirimizin adına milyar dolarlara imza atıyoruz.
Ne güzel.
Hesap kitaplarımız kesinlikle makbuzlara dayanmıyor, itibara dayanıyor. Yaptığımız işlerde birbirimize sonsuz derece güveniyoruz ve inanıyoruz. Bizim en büyük, bizi ilerleten nedenlerden en önemlisi budur.
Gürbağ grubunun büyümesini nasıl değerlendiriyorsunuz peki?
Hem teknik yönünden hem maddi yönünden buradaki hükümete cazip geldiği için burada eğer şirketler çok şirkette olsa herhangi bir konuya talip olduklarında bizi tercih ediyorlar.
Evet.
Bizim işlerimizin yüzde sekseni de zaten teklif üzerine ihalesiz verilmiş işlerdir.
Ha, ihaleye girmeden aldınız. Özellikle tercih edildiniz değil mi?
İhaleye girmeden kendileri tercih ediyorlar ve çağırıyorlar. Ee, anlaşma usulü bu işleri alıyoruz.
Üç ortaklı şirket olarak görev dağılımını nasıl yapıyorsunuz?
Biz kesinlikle kardeş olarak el ele verdik. Hı hı. Başta dedim Halil Bey bizi iyi yönetiyor. Herkesin hakkını iyi paylaştırmasını biliyor. Biz hisse konusunda hiçbir itirazımız yok kimsenin kimseye.
Başarılı olmak isteyen iş adamlarına da bir önerisi var Necip Yağızer'in.
Kendimden örnek vereyim. Biz burada hep kaliteli iş yaptık. Hep doğru, doğruyu söyledik ve yaptığımız işler bizim söylediğimiz gibi ve daha iyisi çıktı. Hı hı. Biz burada kendimizi kanıtladık doğrusu. Ee, dürüst çalışan herkesin burada eminim ekmeği ve yeri vardır. Evet. Burada çalışanların dürüst olması lazım. Hem kendileri açısından, hem Türkiye açısından, hem de bizim açımızdan. Biz şirket grubu olarak isteriz ki burada çalışanların hepsi bizim kadar dürüst olsun. Gittiğimiz yerde isimleri iyilik üzerine anıldığında biz mutluluk duyalım. Hiçbir şirket, Türkiye'den gelen şirketi biz kendimize rakip olarak görmüyoruz. Biz sadece yardımcı olmak isteriz. Hı hı. Her konuda. Burada herkes için iş vardır. Ama yeter ki dürüst çalışsınlar. Evet. Çalışsınlar. Ee, buraya gelen insanların burayı Türkiye'nin bir parçası olarak görüp çalışması gerekli. Ben gideyim orada ne olursa olsun, olduysa oldu, olmadıysa bırakıp gelirim. Ee, anlayışıyla gelmemeleri lazım. Biz Ankara'dan yönetiliyoruz. Halil Bey Bağban. Biz e, onunla birlikte danışma içinde, dayanışma içinde e, ak yüzümüzle işimize devam ediyoruz.